Arkadaşlar kahvaltıya geldik. Yine masayı donattık şöyle. Şöyle Rajma Masala diye bir Hint yemeği aldım. Şu şekilde onu deneyeceğim. Bugün sokak yemekleri de deneyeceğim zaten. Sabah da böyle bir başlangıç olsun dedim. Şu şekilde içinde sebzeler var. Havuç, biber. Çok baharatlı. Tadını bilmediğim bir sürü baharat geldi ağzıma. Çok baharatlı. Gerçekten çok baharatlı. Ama fena değil. Burada da şakşuka var. Bizim menemene benziyor. Yine sebzeler var. Yumurta var. Bir de bunun tadına bakalım. Şu şekilde. Güzel bu. Güzel, yine biraz acı. Bayağı acı atıyorlar burada. Şöyle biraz da yumurtasından alalım. Bizim menemeni farklı baharatlar katarak yapmışlar. Gayet güzel, beğendim. Gelirseniz deneyebilirsiniz. Bu şakşuka. Bu da rajma masala. Şimdi kahvaltımızı bitirip tekrar otele döneceğiz. Arkadaşlar bir önceki videoda size dışarıda su fiyatını da gösterdim. O yüzden biz şöyle otelin verdiği şişeleri gelip spor salonunda dolduruyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Dışarıdan su almamıza da böylece gerek kalmıyor. İçeride otura otura saati yine akşam altı ettik. Evet, şimdi Bur Dubai'ye gidiyoruz. Bur Dubai eski Dubai diye de geçiyor. Yani bu gelişmemiş kısmı diyelim. Normalde dışarıdan içeri girdiğinizde gözlükleriniz buğulanır. Burada dışarı çıkınca gözlükleriniz buğulanıyor. Gerçekten berbat bir durum. Çok sıcak ya. Böyle sıcak olmamalı. Gerçekten böyle sıcak olmamalı. Şöyle metroda ayrı bir bölüm daha var. Gold Class yazıyor. Yani First Class gibi bir şey. Bu bölüme binmek için ayrı bilet almanız gerekiyor. Çünkü burası genelde trenin başı ya da sonu oluyor. Oradan manzaraları izleyebiliyorsunuz. İndiğimiz metro istasyonu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerde metro yerin üstünden gidiyordu. Burj Khalifa'nın o taraflara doğru, Dubai'nin merkezinde, ama dışarı çıktıkça yer altından devam ediyor. Şurası da Dubai Körfezi. Dubai yaklaşık kırk elli yıl öncesine kadar sadece bir balıkçı kasabasıymış. Son elli yılda böyle gelişmiş. Yani sadece bu eski Dubai dediğim kısımdan oluşuyormuş eskiden. Ama şu an ise genelde burada göçmenler yaşıyor. Tabii çoğunlukla Hintliler. Çünkü burada ev kiraları daha ucuz. Market fiyatları daha ucuz. Genel olarak yaşam bu tarafta daha ucuz. Ama işte şehrin yeni kısmından, gökdelenlerden bayağı uzak burası. Burada Hello. Burada bir sürü pazar var arkadaşlar. Bu pazarlara suk deniyor. Şu an bu suklardan birine girdik. Şöyle gördüğünüz gibi kapalı bir çarşı. Alışveriş yapmak isterseniz bu tarafa gelebilirsiniz.
Yani burada her şeyi bulabileceğinizi düşünüyorum. Bir sürü souk var burada. Bu girdiğimiz Grand Souk'tu. Yani büyük pazar. Altın pazarı var. Baharat pazarı var. Bir sürü böyle pazar bulabilirsiniz. Şimdi şöyle Abra denilen küçük teknelere binip Körfez'in karşı tarafına geçeceğiz. Yolculuk yaklaşık altı dakika sürüyor. Ücreti bir dirhem, yani yaklaşık iki buçuk lira. Ve böylece eski Dubai'nin kalbine gelmiş bulunuyoruz. Şöyle burada bir pazar daha var. Dediğim gibi buralar hep pazar dolu. Alışverişe gelecekseniz adresiniz burası. Arkadaşlar önüme çıkarsa birkaç tane sokak yemeği deneyeceğim. Yoğun istek üzerine. Normalde bütçem olmadığı için sokak yemeklerine pek yanaşmıyordum. Burada ucuz bulursam deneyeceğim. Genelde Hint yemekleri oluyor burada. Dediğim gibi eski Dubai'de nüfusun büyük bir bölümünü Hintliler oluşturuyor. Şöyle bir yere girdik arkadaşlar. Bizi içeri çekti. Turkey. Yeah. Arkadaşlar Dubai yirmi sene öncesine kadar sadece bir balıkçı kasabasıymış. Yani şu anki Dubai ile pek alakası yokmuş. Son yirmi yılda çok gelişmiş. Böyle her tarafta gökdelenler inşa edilmiş. Bildiğiniz gibi burası petrol zengini olarak biliniyor. Ama yeni gelen yöneticiler bu durumun geçici olduğunun farkına varmış ve Dubai'yi bir turizm merkezi haline getirmek istemişler. Şimdi sokak yemeği arayışına girdik arkadaşlar. Ara sokaklara dalalım bakalım. Okay, okay. Şöyle bir yere girdik. Şimdi Samosa Pav diye bir şey deneyeceğim. Ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Bakalım. Böyle yemekler var arkadaşlar burada. Şöyle. Burası Pakistan restoranı galiba. Şöyle size içeriği de göstereyim. Samosa Pav ismindeki yemeğimiz geldi. İçinde bezelye var, patates var. Şöyle ekmek arası. Bunun fiyatı dört dirhem. Yaklaşık on lira ediyor. Şöyle sos bırakmış. Bunları da deneyeceğiz. Ekmeğin arasında ekmek gibi görünüyor ama deneyelim bakalım şöyle. Bezelye görüyorum, patates görüyorum.
Çok acı arkadaşlar. Çok acı. Ama bayağı zengin bir tadı var. Gayet güzel arkadaşlar ama bayağı acı ve baharatlı. Bu sosun ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle bir deneyelim. Yeşil bir sos. Çok beğendim. Hiç bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Evet arkadaşlar, bu restoranın ismi Roti'ymiş. Yine eski Dubai'de bulabilirsiniz. Gelirseniz kesinlikle Samosa Pav'ı deneyin. Çok beğendim. Farklı bir yere oturduk şimdi arkadaşlar. Size menüyü göstereyim. İsimlerden pek bir şey anlayacağınızı sanmıyorum ama ben de anlamıyorum çünkü. Şimdi Onion Kachori Chaat aldım. Yine ne <laughs> olduğunu bilmiyorum. Bir şeyler gösterdi de. Burada onu deneyeceğim. Şöyle fiyatlar altı dirhem, yedi dirhem, sekiz dirhem. Şimdi Onion Kachori Chaat deneyeceğim. Fiyatı altı dirhem. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Arkadaşlar Onion Kachori Chaat isimli yemeğimiz geldi. Şu şekilde. Beklediğimden çok farklı bir şey geldi. Yine ekmek arası bir şey bekliyordum. İçinde şöyle nohutlar var. Üstünde nar var. Sonra şöyle tanecikler var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. İçinde bir de soğan varmış. Onion Kachori Chaat. Pakistan yemeği galiba. Şöyle. Biraz tatlı. Az önce yediğim gibi acı değil. Ama şu an ne yiyorum bilmiyorum. Hala tadını <laughs> alamıyorum. Tatlı bir şeyler yiyorum. Tatlı, baharatlı. Bu da güzel arkadaşlar. Ben ilk defa Hindistan, Pakistan taraflarına ait yemek yiyorum. Gerçekten şu ana kadar gayet beğendim. Hmm. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok fazla geliyor. Şu kocaman tabak ağzına kadar dolu. Şu an şiştim yani. Kuzenim <laughs> beğenmedi. Ben tek başıma yiyeceğim o yüzden. Baya baharatlı, tatlı, karma karışık bir şey ama güzel yani, ben beğendim. Arkadaşlar ben patlamak üzereyim ama sizin için son bir yemek daha deniyorum. Şavurma. İçinde tavuk var. Başka ne var bilmiyorum. Ondan deneyeceğim. Umarım midem <laughs> kaldırır gerçekten. Bir de son sokak yemeğimizi de bu şekilde deneyelim. Ütüye benzeyen bir şeyle basıyor üstüne. Şavurma şöyle bir şey. Şöyle bir tane aldık. İkiye böldük. İçinde tavuk var. Yoğurt var. Birkaç farklı sos daha var. Marul var. Şöyle lavaşa sarılı.
Güzel arkadaşlar. Yani tavuk döner, sadece işte içinde patates var, marul var, yoğurt var. Gayet güzel arkadaşlar. Az önce yediğim yemekler kadar baharatlı değil. Uygun fiyata döner tarzı bir şey yemek isterseniz şavurmayı deneyebilirsiniz. Küçük şavurmanın fiyatı beş dirhem. Arkadaşlar yiyecek içecek tüketmek, sakız çiğnemek metroda yasak. Cezası yüz dirhem. Evet arkadaşlar, biz kendi köyümüze döndük. Eski Dubai'nin burayla alakası yok. Tamamen farklı bir dünyaya gidiyorsunuz. Gelirseniz zaten kesinlikle ziyaret etmeniz gereken yerlerden. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz işte sokak yemeklerini, buradaki fiyatları göstermeye çalıştım. Umarım sıkmamışımdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.